Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü bozmayı öğreteceğim. Sabun büyüsü hayatımızı eden ve ölüme kadar götüren bir büyüdür. Bu büyünün bozulması için öncelikle bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı Bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün içinde sonuç alacaksınız. Aynı zamanda bakım yaptırmak isteyen kardeşleriniz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese Instagram'da Ercüment Hocam kanalında bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz. Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünün nasıl bozulacağını anlatıyorum kan büyüsü üzerinizdeki olumsuzlukları, problemleri gösteren bir büyüdür. Yani bütün haklarıyla size zarar veren bir büyüdür. Böyle bir büyü yapıldığını düşünüyorsanız size öncelikle nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 günlük, 25 günlük süreçleri vardır bunların. Bu süreçte bu büyünün bozulması yavaş yavaş sağlanacaktır. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldız zahmet bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bu ücretsiz yıldız bakımında üzerinizdeki büyü muskaları görelim. Ona göre hareket edelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız hava bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından de Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.